Bugün bir baskın yapacağız. Aa, topla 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 topla.
Takılıyoruz ya vallahi, geldik şimdi yine bir satalım dedik.
Mafya babasının çocuğuna da benziyorsun. Daha önce nasıl girişimlere giriştin? Var.
Bak kızlar bayağı ilgilendi ha. Kendimi odaya kapattım.
İçişleri Bakanı ne diyor? Bir İçişleri Bakanı dinleyin.
Özbekistan'da bir ay kaldım o 50 dolarla. Bir de böyle tezgah açmadım ben bu arada. Birebir
Çılgın Türkler devam ediyor.
Ben daha tazeyim bu işlerde. Öyle Tayland'a geldim.
Kanka bir saniye. Moruk.
100 euro gönderse şöyle olur böyle olur değil.
Ne oldu ne oldu?
Geldim.
Acil internet.
O Yasin'le tanıştım sonradan gitti.
Devam ediyor.
<laughs> Ortalık gitti ya. 10 gün daha kalırım diye planlıyorum. Ya kanka.
Adamlar IBAN'a para atacak, IBAN'a.
Like another half month remaining. And I
You must go there. Bali, yeah, you will see, you will, yeah.
yes, yeah, I will go to Bali and yeah,
Yeah. Good country, yeah.
very nice.
Yeah.
Okay.
Handpan guy. Param yok, şuyum yok, buyum yok. Önemli değil yani. Devam et sen. Haydi bak. Ha. <laughs> Ya sen beni hep <laughs> sen hep beni trollüyorsun ya.
Ha?
Babuşlar, babişler, krallar, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün bir baskın yapacağız. Malezya'daki Türklere baskın yapacağız. Şimdi onları basacağım. Şurada köşede bileklik satıyorlar. Çekeceğimden hiçbirinin haberi yok. Röportaj yapalım, ne yapıyorlar, ne satmışlar, ne etmişler falan filan. Yolcu Dodo'nun saygıdeğer yolcuları. Evet, çılgın Türkler her yerdeler. Şimdi çılgın Türkleri bir basalım bakalım. Aa, topla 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 topla. Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Sen arkadan mı geldin?
Toplayın lan.
Ben de seni yakaladım kardeşim.
Ha güzel. Baskın yayındayız işte.
Ya bir ben çıkarmadım ya.
Dur.
Bir hemen çıkar.
<laughs> Ne yapıyorsunuz bakalım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kral.
İyi, o kadar. Biraz daha yaklaştırayım.
Yaklaştırma, patlıyor kral.
Ekrana çok yaklaşacağım.
Sonra uğraştırıyoruz.
Ekrana çok yaklaşacağım. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, yeni geldik. Geç kaldılar yine. Ben dedim erkenden çıkalım, yine geç kaldılar bak.
Ha.
Takılıyoruz ya vallahi, geldik şimdi yine bir satalım dedik. Bir buraları geziyoruz.
Evet.
Sen de mi çekim yapıyorsun kanka?
Kanka ben de video çekiyorum. Aynı anda kayıttayız.
İyi iyi. Tamam.
Güzel güzel. Sen bugün çalışmıyorsun herhalde.
Güzel denk geldi. Kanka ben bugün çalışmıyorum, şeye çıktım. Pavilyonun oraya gittim. Kameralara falan baktım, fiyatlara baktım. GoPro'lara baktım.
Kaç paraymış fiyat?
Kanka 1500 ringgit falan Ozmo'lar.
Abi sen de kısa bir tanıt da gel. Ben de orada tanıtayım.
Var diye bir tanesi.
Ha.
Arkadaş da handpan çalıyor.
Selam krallar, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Malezya'dayız. Ben de handpan çalıyorum, sokak müziği falan filan.
Handpan nedir?
Handpan nedir?
Handpan ne oğlum? Ya kimse ben bilmiyorum.
Handpan 432 Hz titreşen bir alettir. Meditasyonlarda, yogalarda kullanılır. Sokakta da güzel sokak müziği yapılır, para kazanılır.
Kazanabiliyor mu?
Kanka kazanıyorum şükür ya. Yani günlük 50 ringgit kazanıyorum. Ama şurada normalde şu binayı göstersene.
Hı hı. Nerede?
Şurada sarı bir bina var abi bak.
Hı.
Sarı binanın orada normalde 50 ringgit kazanıyorum. Ama bir tane dayı geldi oraya, lokal bir dayı. O çalıyor 2 gündür, oturamıyorum o yüzden. Şurada McDonald's'ın önünde çalıyorum. Orada da canlı müzik yapıyorlar. Çok ses giriyor.
Kanka
Atmıyorlar. Sadece yemek parası çıkıyor. 17 ringgit. 50'den 17'ye düştüm, öyle söyleyeyim.
bazen 100 de oluyor. Yani değişkenlik gösteriyor. Sabit bir şey yok yani.
Aynen.
Bizim de aynı. Hepimiz aynı.
Evet, ben tanıtayım abi. Yasir kardeşimiz.
Dur.
Fotoğraf çekiyor, fotoğraf satıyor.
Aynen.
Serkan kardeşim.
Fotoğraf artı bileklik.
Aynen.
Her şey aynen.
Bileklik.
Aynen. Serkan kardeşim Ankaralı. Memleketten bizim.
Bileklik satıyor aynen. <laughs>
Aynen.
Bileklik satıyor.
Ben de Antepliyim. Gaziantep'li.
Antepli'ye benziyor mu abi Allah aşkına? Bakın ya.
<laughs> Fotoğraf
Spanish guy ya.
Ha?
çekiyorum.
Spanish guy.
Evet. Denizli abi.
Aynen.
Denizli, Muğla, Fethiye.
Denizli menizli.
Yok, beni ya İspanyol'a ya Meksikalı'ya ya da Asyalı'ya
Kanka sen de şey
Abi kuralım pazarı.
benzetiyorlar.
Perulu'ya da benziyorsun ha.
Sırbistan'a gidiyorum. Boydan dolayı Sırbistan'ı zannediyorlar.
Kolombiya'da bir mafya babasının çocuğuna da benziyorsun. Evet abiler, yani dediğim baskın buydu. Şurada başlattım ben kamerayı.
Gerçek hayatta herkes çekiyor,
He.
Bak.
kimse bir şey yapmıyor.
Evet.
Kimsenin umurunda değil ya.
<laughs>
Anlatın bana arkadaş ya.
<laughs> Gerçek hayat hani bak burada satılıyor, şey yapılıyor.
Biraz daha öne mi alsan ya?
Kanka biraz daha öne alın. Ha, sizin mekan
Şöyle bir önden çek.
Sıkışsınlar daha iyi, trafik sıkışsın, daha çok popülasyon görsün.
Aynen.
Arkadaşlar yurt dışına çıktığınızda bir tane masrafınız karton masraf.
Kadın da.
Kartona para vermiyorsun.
Aynen.
Şu örtüyü kesin al gel ama ya.
Dünya turu yazıyorsun.
Örtüyü alın.
Ha,
Aç lan, aç, eğil aç.
Ben bir ay örtü bulamadım ortalıkta. Bir ay bulamıyorsun.
bak Serkan diyor örtüyü al gel.
Örtü önemli aynen.
Bir tane de
Açsana kanka. Açsana eğil.
Oğlum bir kere de sen çek.
Bırak kamerayı bana. Oğlum.
açıyorsun abi tezgahı. Bu bileklikleri de Tayland'dan alabilirsen daha karlı.
Kanka önce hepsini üstünden kaldırmanız gerekiyor. Yoksa boz şey olacak.
Ayarlarız ya şimdi dur. Çok ileri attık ama ya.
Hayır.
Kanka şuraya düzlesenize şuraya.
Kanka
Yok yok, öyle olmaz. Öyle daha sıkışık olur. Böyle daha iyi. Köşeye daha iyi.
kadın da ısrarla kalkmıyor ya.
Gir dibine. Heh, öyle.
İşimizi biliriz. Kankalar bu arkadaş girişimci, genç girişimci. Siz böyle durduğuna bakmayın, canavar bir tip. Kanka biraz bahset kendinden ya. Bu girişim işlerinden falan.
Ya şimdi
Neden buralardasın? Daha önce nasıl girişimlere giriştin?
vallahi çok giriştim de işte bu da bir girişim zaten. Bu da dünya turuna farklı bir deneyim olsun diye çıktım.
Tamam.
Yani 22.
Yaş kaç? Bakın çok şanslı. Ben 32 yaşında çıktım yola. Adam 22 yaşında çıktı. Büyük lüks yani. Vallahi bak hayat için büyük lüks.
Evet. Ya ben şöyle söyleyeyim, farklı şeyler yaptım ben. Liseden mezun oldum, üniversiteye gitmemeye karar verdim. Mesela Türkiye'de üniversite çok önemli gibi algılanıyor ya.
İstanbul'da mı bitirdin?
Neyi? Liseyi mi?
Liseyi.
Aynen. Ben İstanbul'da yaşadım zaten ilkokulda.
Ümraniye'de.
Aynen.
Adın ne kanka?
Yok, daha önce Beylikdüzü'nde oturuyordum.
Adını takip etsin.
Hayrican. Ha şey mi? YouTube'da mı? Sonsuz Yolculuğum.
Sonsuz yolculuğum yazarım şuraya.
Alta yazarsın aynen, alta bir yere.
Aynen.
Instagram'da Sonsuz Yolculuğum. TikTok'ta var. Facebook'ta açacağım. Şey oradan da.
Kanka hepsini yönetmek zor olmuyor mu?
Hatta oluyor. Şu an YouTube'a mesela bir aydır video yapmıyorum.
İşte atman lazım.
<laughs> Ama ya yaşamaktan bak gezmekten yaşamaktan şey yapamıyorsun.
Öyle algoritma düzeni seviyor.
Hani bulamıyorsun şeyi, zaman bulamıyorsun edit yapmak için falan. Zor iş yani, edit kolay değil ki.
Kanka ben de aynıyım seninle.
Kafanı vermen lazım ve başka hiçbiriyle ilgilenmemen lazım.
Öyle.
Zamanını alıyor. En kötüsü bile 2-3 saatini alır en kötü yani. 10 dakikalık 5 dakikalık bir video bile o kadar alıyor, süre alıyor.
Ama ben şu anda mesela ekstra bir de hostelde çalışıyorum. Akşam sokak müziğini çekiyorum. Bir de video ile uğraşıyorum. Bir de editle.
Evet. Bak kızlar bayağı ilgilendi ha. Alacaklar bayağı.
Sadece şeyle. Bu arada tezgahı gösterelim.
Ben en son Montenegro'da yaşıyordum. 3 ay orada yaşadım. Daha doğrusu toplamda 6 ay yaşadım da 3 ay 3 ay. En son ben hani ev falan tutmuştum. Böyle ciddi ciddi şirkette çalışıyordum falan böyle. Sonra orada sıkıldım. İşi bıraktım. Dedim ben dünya turuna çıkayım bari. Her şeyim yanımdaydı zaten. Hani Türkiye'den tamamen göçmüştüm ya.
Aileyle falan ne oldu, ne dediler?
Ya annem dedi çok hani merak etti ya işte dikkat et şöyle böyle gel yanımıza falan dedi ama ben dedim çıkacağım yani. Daha önce gezmiştim zaten. Hani Kosova, Montenegro, Bosna, Sırbistan'ı 3 haftada gezmiştim.
Ya vizesiz yerlerden falan başladın.
Aynen. 3 haftada o 4 ülkeye gezdim. Dönüş biletim vardı o zaman. İlk kez çıkmıştım yurt dışına. Keşfetmek için çıkmıştım. İşte o zaman Karadağ'a yerleşmeyi düşünüyordum ve çıktım, keşfettikten sonra zaten yerleştim. Hem de iki defa yerleştim. Ama sonra sıkıldım, tekrar bıraktım. Türkiye'ye döndüm ilkinde. O zaman pazarlama işi falan yaptım. İyi iyi gitti bayağı bir Kıbrıs tatile gönderdiler. Kıbrıs'ta o sayede görmüş oldum. Ya bir cebimden mesela 5 kuruş para çıkmadı Kıbrıs'ı görmek için. 5 yıldızlı otelde kaldım. Ha böyle hayat fırsat çıkarıyor. Sen uğraştıkça, sen bir şeyler yaptıkça.
Valla yaşına göre çok şey yapmışsın yani. Özel de konuştuk biz, bayağı bilgi birikim var yani. Çünkü 22 yaşında olup da kafasını oyundan kaldıramayan çok insan var.
Evet, kendini orada bulanlar var. Ben mesela korona zamanında kendimi odaya kapattım. Düşündüm, taşındım. Hani kendimle yalnız kaldım. O iyi, bayağı iyi oluyor. Size öneririm yani arkadaşlar. Eğer ne yapacağınızı, ne edeceğinizi bilmiyorsanız veya kafanız çok karışıksa kendinizi yalnız bırakın. Yani kendinizi yalnız bırakın. Kendinizle yalnız bırakın.
Bir dinleyin bakalım içeriden bir İçişleri Bakanı ne diyor?
Aynen. Kafanızı dinleyin.
Bir İçişleri Bakanı dinleyin.
Düşünün, taşının. Ya en baştaki sorudan başlayın. Ben ne yapıyorum? Ben kimim? Hani en basitinden başlayın, gerçekten derinlere kadar biraz inin. Çok derinlere inmeyin, delirebilirsiniz. Ama kendinizi bulduktan sonra da artık atılabilirsiniz. Ben öyleydim mesela. Kendimi bulduktan sonra atıldım. İşte
İşte o yüzden şanslı diyorum. Herkes 22 yaşında bu kafaya sahip olmuyor.
teşekkürler. İşte <laughs> mesela TÜBİTAK'a girdim.
Teşekkürler Türkiye.
Bir yıl çalıştım TÜBİTAK'ta, yazılım şirketinde çalıştım. Orada bayağı bir deneyimim oldu ya. Mesela çok güzel networkler yaptım. Sanayi Bakanı'yla bile mesela görüşmüşlüğüm var birebir. TÜBİTAK Başkanı'yla çok samimiydik. Çok tatlı bir adamdı mesela, iyi bir adamdı. Ya bayağı bir şey yaptım ya. Çok eğitimlere girdim, sertifikalar aldım. Ben şirket kurulum aşamasındaydım. Hatta hibeye de başvurmuştum. 10 kişilik bir ekip de oluşturmuştum LinkedIn üzerinden. Hatta ekibin 3 ay maaş almamasına da şey yapmıştım yani. Onları ikna etmiştim. İlk 3 ay maaş almayacaklar çünkü yatırım alacağız, yeni başlıyoruz. 3 ay sonra yavaş yavaş maaş almaya başlayacaklar falan diye işte mühendisler, grafik tasarımcılar falan bulmuştum böyle. Kabul ettiler ama işte o süreçte ben ilk başvurumda onay almayınca zaten Türkiye'deki o süreçte işte seçim süreci galiba, hatırlamıyorum, bir şeyler vardı. Benim de kafam birazcık dağınıktı. Ben dedim yurt dışına çıkayım gideyim yani dedim. Ben öylece bıraktım her şeyi. Direkt yurt dışına çıktım. Karadağ'a yerleştim.
Valla işte yaptığın o girişimler aslında burada seni besleyecek. Burada daha farklı şeyler de yapacaksın. Kapı kapıyı açma muhabbeti. Burada da zaten kafan açılacak yani.
Aynen.
Farklı açılacak.
Ya çok farklı şeyler, fırsatlar geliyor.
Asya'da çünkü çok fırsat var dostlar. Yani buraya geldiğin zaman anlıyorsun bunu.
Bizim Türk milletinde bir analitik düşünme becerisi var yani. Asya milletinde bu çok yok. Çok modomot düşünüyorlar.
Evet ya, adamlar hesap yapmayı bilmiyor.
Yani
Parayı veriyorsun mesela, fotoğraf satıyorum. Mesela örnek veriyorum, iki fotoğraf 4 fotoğraf parasını veriyor iki fotoğraf için mesela. Çinliler mesela hesap konusunda berbatlar. Yani örnek veriyorum, onlara ne dersen de o anda farkında varmıyor. O parayı alabiliyorsun. Ama tabii ki biz yine vicdanlıyız. Normal fiyat alıyoruz. Bazen unutuyoruz mesela, biz de fark etmiyoruz. Fazla almışız mesela. Ama adamlar hesap yapamıyorlar. Mesela Taylandlı insanlar da 1,5 ay Tayland'da kaldım buradan önce. Daha bugün ikinci günüm Malezya'da. Taylandlı insanlar o kadar şey ki saf diyebilirim yani. Çok saflar gerçekten.
kandırması kolay.
Kandırması kolay yani, bunu Türkiye'deki uyanıklar, dolandırıcılar duymasın ama. <laughs> Yani ya insanlar şey, mesela örnek veriyorum, para üstünden hani biz şey yaparız ya, örnek veriyorum 57 tuttu diyelim mesela, tamam mı? Sen 100 veriyorsun ya, bir de üzerine 7 veriyorsun bozuk. Onu anlamıyor, ne demek olduğunu bilmiyor. Yani o 50 tam 50 vermesi gerektiğini anlamıyor diyor, bu 7'yi al diyor, gerek yok bu 7'ye diyor, ben buradan bozacağım diyor.
Ben de çok yaşadım aynısını. Aynen.
Anlamıyor, o hesap edemiyor onu yani. Kaç kere yanlış hesaptan dolayı parayı geri verdik, geri aldık, bir şeyler oldu. Yani insanlar şey, Asya'da biraz temiz kalpli mi diyelim, saf mı diyelim anlamadım ama.
Zaten Malezya'da zaten bütün yatırımcıların çoğu Japon mesela. Çinli yatırımcılar da var. Mesela bu bahsettiğimiz Çinlilerin şeyleri.
Hong Konglular çok zeki.
Böyle aynen.
Mesela Hong Konglular zeki ama Çinliler öyle değil. Hong Konglu Çin'den ayrılmış vesaire ama onlar bir şekilde zeki, anlamadım ama onlar bir farklı yani. Bizim analitik zekamızın olması ayrı.
Devletleri ayrı mı?
Abi, da bağlılığı var ama bir şekilde bağlılığı var.
Ama ülke yani tek bir yerden yönetiliyor tabii.
Aynen bağlılığı var ama ya şöyle söyleyeyim, mesela bizim analitik zeka dedin ya, neden bizim biraz daha böyle uyanık gibiyiz diğer ırklara göre? Çünkü biz dünyanın en zor serverlarından birindeyiz yani, belki de en zorunda diyebiliriz.
Aynen.
Hani Orta Doğu'da, evet.
Çok mücadele etmişiz. Kafa hemen şey çalışıyor yani fırsatı bulma üzerine çalışıyor.
Buralarda yaşamak bizim için kolay yani. Bizim için çok kolay.
Aynen.
Burada biz her türlü mesela ben kaç kere sıfır yani sıfırlandığımı bir kere hatırlıyorum. Tayland'da, Pattaya'da sıfırlanmıştım. Hemen geri çıktım yani çok kolay bir şekilde. Cebime para da koydum. Tekrar devam ettim yoluma. Yani biz mesela yola çıktığımda ben onu söyleyecektim. Karadağ'da yaşıyordum. Sadece 250 euro ile çıktım yola. Makedonya'ya geçtim. Oradan bilet parası biriktirdim. Özbekistan'a geçtim.
Ya işte yolda buluyoruz işte parayı ama atıyorum bir Çinli bunu yapamaz yani.
Aynen.
Mümkünatı yok.
Bir gün McDonald's'ta yatamaz mesela Çinli.
Türk Aynen. Türk'te hem özgüven var hem pratik zeka var.
Hem cesaret var.
Hem de fırsatı görüyor abi. Nerede fırsat var hemen gidiyor ona. Bazen de bu kötüye çalıştırıyoruz bunu. Kendi ayağımıza sıkıyoruz yani.
Ya kötüye çalışanlar elbet bir gün o kötülüğü karşısında tekrar buluyor. Ben iyi şekilde devam ediyorum ve
Buluyor da ama işte o süreçte zararlı çıkıyoruz yani. Herkes millet olarak, toplum olarak zararlı çıkıyoruz.
yani evet, Türklere kötü tanıtan var. Mesela özellikle bazı ülkelerde inşaat için çalışmaya gelen kısmı bilir herkes. O kısımdan insanlar bazı yerlerde mesela Montenegro'da bile inşaatçı insanlar oraya gelip evde kalmış. Benden sırf Türk'üm diye fazladan kira istediler. Verdim mecbur. Mesela 400 euro değil 450 euro mu ne verdim? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Karadağ'dan 250 euro ile çıktım. Özbekistan'a indiğimde 50 dolar falan var cebimde. Özbekistan'da bir ay kaldım o 50 dolarla. Sonra Kazakistan'a geçtim. Bir ayda Kazakistan'da kaldım. Bileklik satarak bir şekilde böyle tezgah açmadım ben bu arada. Birebir yani görüştüğüm kişilerle işte hani Böyle böyle deyip ben geziyorum deyip bir anda böyle alıyorlardı mesela hiç aklıma gelmeden. Bakkalla konuşurum. Bakkal benden bileklik alıyordu mesela. Azerbaycanlı bir abi var buradan. Ekber abiye selam olsun. Mesela yılbaşında fotoğraf sattım. İyi para kazandım. İyi para kazandım dediğim hani işte 70 dolar falandı. 75 dolar 4-5 saatte. O çok her gün olmuyor. Keşke her gün olsa zengin oluruz zaten direkt de. O gün yılbaşında iyi bir şey oldu. Hatta videoyu atacağım, o yılbaşı gecesinin videosunu atacağım. Fotoğraf çektiğim zamanlar da gözüküyor orada.
At at.
Bir dakika, bugün veya yarın galiba o video geliyor. Sen bunu ne zaman yayınlarsın bilmiyorum ama benim kanalıma bakarlarsa muhtemelen yılbaşı, Kazakistan'ın yılbaşı videosu var.
Haftaya falan.
Orada fotoğraf çektiğim şeyler de gözüküyor. Mesela o parayı, aynen parayı çok konuştum ama parayı kazanıyorum mesela.
Zaten yazdık, aşağıya bakarsınız oradan.
O parayla gittim bir hafta Kırgızistan yaptım geldim mesela. Bir hafta Kırgızistan'ı gezdim geldim o parayla. Para önemli değil gerçekten, şu an benim için önemli olan şey deneyim. Deneyim benim profilimde de bak, profilimde şöyle bir şey yazıyor.
Bravo, bravo abi.
Deneyim hazinedir. Benim için deneyim hazinedir yani. O yüzden iyi ki de çıkmışım diyorum. Ben yani bu yola çıktığımda kazandığım deneyimleri parayla satın almak bile bence imkansız gibi bir şey.
Aynen.
Çok farklı şeyler deneyimliyorsun. İyi bir şey oluyor. Ben kendimi şu an kendim gelişimin sürecindeyim gibi görüyorum zaten ben. Hani gezmek falan değil amaç tek. Sadece gezmek değil. Gezip görüyorsun ama bazı yerlere gezip görmenin anlamı dışında çok daha şeyler kazanıyorsun yani. Farklı insanlarla tanışıyorsun, farklı bakış açılarıyla tanışıyorsun. Özbekistan'da ben az kalsın restoran taşıyordum.
Ne yapıyordun?
Restoran taşıyordum. Ortak.
Ha, açıyordun. Ben de restoran taşıyordum anlıyorum.
Evet, iş adamı İzzet abi var buradan izlerse yine ona da selam olsun. Biz ortak olacaktık. Ortak bir restoran açacaktık ama işte birkaç şey şefle ilgili falan bir şey oldu. Şef yakınım olacaktı, bir yakınım. O gelmek istemeyince biz de iptal ettik.
Olsun abi de olmayacağı varmış demek ki.
Aynen.
Daha güzel, daha güzelini açarsın burada.
Ama fırsatlar çıkıyor. İyi ki de olmamış mesela.
Tabii abi yolda zaten.
İyi ki de olmamış. Çünkü Özbekistan'da kalacaktım ben mesela. Ama bu kadar şeyi yaşayamayacaktım.
Zaten bütün fırsatlar yolda çıkıyor.
Aynen. Ya benim amacım mesela şey Japonya. Japonya'ya gidip yerleşmeyi düşünüyorum. Bakalım yani. Ya yerleşiyorum, bir süre sonra sıkılıyorum ama Japonya'dan sıkılacağımı düşünmüyorum mesela.
Çok hareketli abi, oradan sıkılmazsın kolay kolay.
Belki evlenirim de orada.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bir Japon kızla. Japonlar iyidir ya. Japonları seviyorum.
Neden olmasın? Aynen.
Japonları seviyorum yani.
Vallahi Japonya dedik en son. Japonya ben de hoşuma gidiyor. Daha gitmedim. Buradan sonra gideceğim oraya da. Yani şu Survivor'dan bir çıkamadık. Sonuçta bir bilet parası, yemek parası, otel parası, o parası, bu parası, yolda kazanıyoruz bu paraları. Hepsini yapabilmek aynı anda çok zor oluyor. 2 aya, 3 aya inşallah ben de gideceğim bakalım Japonya'ya. Denk gelirsek orada da buluşuruz kanka zaten.
Aynen. Aynen denk geliriz muhtemelen. Kaç aya gideceksin?
Güney Kore'den sonra yani yine gerçi bulur 5-6 ayı bulur ya. Çünkü ben her gittiğim ülkede birkaç ay kalıyorum yani kalabildiğim kadar.
Oo, o zamana kadar biz Evet, ben de kalabildiğim kadar en az bir ay genelde kalıyorum.
Aynen.
Tayland'da 1,5 ay kaldım işte, Kazakistan, Özbekistan bir ay.
Yine bana göre az kalmış. Ben 3 ay kaldım. Dibine kadar kullandım yani.
<laughs> Ama sen gönüllü falan çalışmışsın.
Aynen.
Ben öyle bir şey yapmadım. Çalışmadım yani. Genel bir hafta çalıştım Tayland'da. O da sıfırlandığım zaman Türk restoranına girdim, bir hafta çalıştım. O şekilde tekrar çıkışa geçtim. Ya otostop çekiyorum mesela, adamlar bana çıkarıyor 500 baht veriyor. 15 dolar, 20 dolar. Durduk yere. Otostopta tahminim bir 30 dolar falan aldım ya. Hiç beklemiyordum. Durduk yere çıkarıp veriyor. İstemiyorum da.
Çıkardı bir de para verdi ha.
Ha 500 baht. Ya 500 baht da Tayland'da iyi para bu arada ha.
Aynen.
Hani bir gün iyi yaşarsın. Motor kiralarsın, yemek yersin.
Aynen.
Ha, iyi iyi para 500 baht.
Tabii.
500 TL aslında TL karşılığı.
Aynen TL. Ama Türkiye'de TL'de aynen bir şey yapamaz.
TL ile Türkiye'de bir şey yapamazsın ama orada yaparsın. Neyse dostlar öyle. Birazdan
Teşekkür ederim bana bu fırsatı sunduğunuz için. <laughs>
evet, şimdi milyar insan seni takip edecek.
Evet, bütün Türkiye beni izleyecek.
<laughs> Bütün Türkiye şimdi seni izleyecek. Senin hikayenden ilham alacak.
O zamanlar da gelir belki ya. O zamanlar da belki gelir.
Abi gelirse gelir, gelmezse gelirse de bizim, gelmezse de bizim, anlıyor musun?
Gelmezse de anı benim için anı. Aynen. Anı her şeyden önemli benim için mesela.
Sıkıntı yok. Aynen.
Anı olsun yeter yani benim için.
Şimdi birazdan Yasir'le de görüşeceğim. Serkan'la da görüşeceğim. Onların da hikayelerini.
Gel hatta gösterelim orayı bak. Kızlar bayağı ilgilendi, aldılar herhalde.
Aynen. Aynen, şimdi bir tezgaha doğru geçelim. Satışlar var mı yok mu? Any Price. Dünya turu. Patronlar. Arkadaşlarla yolda tanıştık. Müşteriler geldi. Satışlar alıyor. Tabii hepimiz aynı anda burada durmuyoruz ki çok dikkat çekmesin. Bu sefer de millet kaçıyor. Şarjım çok az. Biraz onu tazeleyeyim. Ondan sonra Serkan'la, sonra sırasıyla Yasir'le görüşeceğim. Durumlar böyle işte. Çılgın Türkler devam ediyor. Çılgınlaşmaya, çılgınlığa devam. Çılgın insanlar. Abi şimdi sıra Serkan'la bir muhabbet edeceğiz.
Aynen.
Kanka ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nereden geldin? Motivasyonun neydi? Kaç tane ülke gezdin? Sırada ne var? Planlar kafanda.
Aynen. Ben şimdi Serkan Altunsaray, 27 yaşındayım. Yaklaşık 40-45 gündür geziyorum. Şu an benim için de ben daha tazeyim bu işlerde. İlk bir Bulgaristan'a gittim.
Hepimiz tazeyiz abi.
Aynen. İlk Bulgaristan'a gittim. Bulgaristan'da 6 ay çalıştım. 6 aydaki süreçte beni bayağı bir şey yaptı. Yani Varna'daydım.
Ha.
Varna'dan hiç çıkamadım. Orada bunu yaşayınca, orada ben kendi yazılımla ilgili bir işim vardı ama çok böyle çok basic, çok dümdüz bir işti.
Ne iş yaptın orada? Ha, online. Aha.
O yüzden hani o işin dışında bir şey yapamadım. Varna'nın dışına çıkamadım 6 ay. Bir de orada hani şey hayali vardı. Schengen falan muhabbetine dedim ki ben dedim o tamam Avrupa'yı gezerim. Bayağı bütün Avrupa'yı gezerim falan dedim. O olmadı. Sonra bir Türkiye'ye geldim. Bedelli askerlik durumunu hallettim. Bir ay çalıştım. Bir ay verdim verdim.
Oo, para da verdin sen o zaman.
Çünkü hani orada zaten o maaşla gitmiştim başta. Sonra işte cepte biraz para var. Dedim ki bu cepteki parayla ben dedim hiç Türkiye'de kalıp da tekrar bir işleri devam ettirmeye çalışmayayım. Bir şeyler yapmayayım. Bir bilet alayım falan. Tayland'a bilet aldım. Öyle Tayland'a geldim.
Kanka bir saniye.
Aha.
Moruk. Şu an boy farkından dolayı düzgün çıkıyor mu anlayamıyorum. Bir saniye.
Abi ben şey... Ha.
Tayland'a bilet aldım.
Hatta biraz daha yukarıdan al, şey olmasın böyle hani. <laughs>
Abi ben kameradan şüphelendim. Şüphelendiğim doğru çıktı. Öyle cüce gibi durdum. Sen de zaten şöyle duruyorsun.
Aynen. Ben de eğildim dedim hani bir şey olsun otursun falan diye de tam denk getirememişiz, ayarlayamamışız.
Aynen. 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 Neyse şu.
<laughs> Doruk'un alnı çıkmış sadece.
Ay.
<laughs> Aynen.
Kanka kral ya.
Aynen. Ya işte öyle.
Tam Tayland'daydım diyordun.
İşte Tayland'a geldim. Ben Tayland'da 35 gün Tayland'da kaldım kanka.
Zaten Tayland'a gelmeyen gezgin yok abi.
Yok yani ilk ki tavsiyemdir de hani ilk geziye başlayacaksın, dünya turuna başlayacaksın, korkuyorsun ne diyorsun işte böyle hani güvenlik müvenlik.
Tayland'a gelmeyen dövüyorlar. Aynen.
Gidebileceğin en kolay ve en ucuz ülkelerden, en de güvenlikli ülkelerden, ya bence güvenli ülkelerden biri.
Bir de kanka şimdi şöyle Tayland harbiden gezgin dostu bir yer. Yani harbi ucuz lan.
Evet, harbiden öyle. Ya Tayland'dan çok bir yabancıyla tanışma ihtimalim var zaten.
Aynen, evlenme ihtimalim var.
Hani o kadar yabancı.
Avrupalı istiyorsan mesela Avrupa'ya gitme, Tayland'a gel.
Yani aynen. Tayland'da daha çok Avrupalı'yla karşılaşırsın.
Aynen.
Bir de Avrupa'daki Avrupalı kendini bir ayrı görüyor.
Çünkü aynen.
Hani buradaki öyle de değil. O kafada da değil.
Aynen. O şeylerini üstünden atıp geliyor buraya.
Aynen. O doğru.
Egosunu falan. Bir de atıyorum Avrupa'da tanıştığında o anda iş stresi, yaşam mücadelesinde, hayatın mücadelesinde ama Tayland'a tatile geliyor. Tatilde tanıştığın ambiyansla, enerjiyle Avrupa'da tanıştığın enerjisi çok farklı oluyor. Aynı kişi de olsa.
Aynen. Aynen. %100 yani. Hani oradaki insanlarla mesela şöyle söyleyeyim. Ben özellikle Tayland'da bak çok fazla İtalya, Almanya, özellikle Almanya çok fazla tanıştım.
Aha. Aha.
Buradan bir de Fransa. Çok fazla bu üç ülkeden tanışma fırsatım oldu insanlarla. Burada da mesela İspanyol falan tanıştım. Hani bu ülkelerle ilgili çok fazla fikir sahibi de Tayland'da olabiliyorsun. Eminim yani buradaki Avrupa'daki bu ülkeleri gezmek daha masraflı olacak.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Tayland'a gelip de buradaki ülkeler hakkında fikir sahibi olmak çok daha farklı bir şey.
Tabii.
Yani çok daha iyi arkadaşlıklar edinebiliyorsun. Ben Avrupa'da o insanları tanıyamam muhtemelen yani.
Ben en iyi Avrupalılarla Bali'de tanıştım mesela.
Evet mesela yani hani çok o çevreyi aynen.
Bir de yaşıyorlar o artık yavaş yavaş onlar da bütün sermayesini, birikimini buraya getirip burada bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü onlar için de pahalı artık Avrupa.
Bir de hah, ya bir de şöyle bir şey. Ciddi şunu görün yani. Hani o adam Avrupalı, o adam çıkar dünyayı da gezer. 100 euro gönderse şöyle olur, böyle olur değil. Benim tanıştıklarımın hepsi benimle aynı durumda.
Aynen.
Hiçbir farkları yok. Hiçbir aile destekleri veyahut da benzeri bir durumlar yok. Bak biz Türkler yine biraz aile kurup şeyleri biraz daha güçlü insanlarız.
Aynen.
Bu adamlar da o da yok. Hani adam 18-20 yaşında çıkmış dünya turundayım diyor. Cebinde 10 euro para var ya da yok. Hani ben ona su ısmarlamak durumunda kaldığım oldu mesela.
Aynen.
Hani öyle düşünmeyin. O adamlar daha zorlu bir süreçte yaşıyor. Ama yine de çok şey değil yani. Hani çok keyifli bir süreç benim gözümde. Bir de üstüne buraya geldim. Burada Doğukan'la tanıştım. Bizim Yasir'le tanıştım. Çok fazla böyle burada güzel insan tanıdım. Malezya'da tanıdım mesela. Şimdi şeydeyken çok fazla Türk'le tanışamadım Tayland'da. Çünkü yabancı çok fazla.
Aynen.
Buraya geldim. Burası güzeldi ama kanka. Burası harbi keyifli geçiyor.
Kaç gün daha kalmayı düşünüyorsun kanka mesela burada?
Ya bu ülkede kanka bir...
Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi al.
Kanka ben muhtemelen bir hafta falan daha kalırım. Veyahut da 10 gün daha kalırım diye düşünüyorum. Bir ayın sonuna doğru buradan çıkarım. Ya Singapur ya da Hong Kong. İkisinden birine geçerim diyorum. Orada da bir...
İnternet, acil internetini aç.
Açtım ya oğlum işte.
Bağlanamadım.
Ne oldu, ne oldu?
Acil internetini aç işte.
Açık oğlum, bağlanmışsın.
Yasir'le de zaman bulursak şey yapacağız ama o çok biraz business yani.
Meşgul business yapıyor ya. Öyle işte buraya geldim. O Yasir'le tanıştım. Sonra <laughs> şey oldu böyle background'a.
<laughs>
<laughs> Kesin oraya.
Kesmeyeceğim kanka. Kanka kesmeyeceğim.
Ya orayı atladık mı atlamadık mı?
Ya biz bir demin mola verdik.
Aynen.
Bir su falan içtik. Susadık bayağı. Dağıldık.
Aynen o.
Konuya devam. En son nerede kaldık diye onu hatırlamaya çalıştık da tamam, devam kanka.
Aynen. Tamam işte hani Yasir'le falan tanıştık işte burada. Burada da işte bir 8 gündür falan buradayım. <laughs>
<laughs> Devam ediyor mu?
Ya orada bir şey oldu.
Çok iyiydi ya. Çok doğal. Seviyorum abi böyle doğal anları.
O ne oldu? Aynen. Ona bir 10 gün daha kal. <laughs> Ortalık gitti ya. <laughs> 10 gün daha kalırım diye planlıyorum. Bir 10 gün burada işte beraber bir bileklik falan satarız. Şu an güzel gidiyor böyle. Keyif alıyorum bir de burası böyle şey oldu.
Abi günü kurtarıyoruz bileklikte.
Aynen ama şey değil yani, doğru.
Özet şu. Burada para kazanmıyoruz. Türkiye'ye para gönderemezsin. Günü kurtarırsın.
Doğru.
Bazen de kurtaramıyorsun.
%100. Evet.
Yağmur yağıyor. Bazen satış yapamıyorsun falan.
Ya buranın bir de haftada 2-3 gün yağmur yağar. Ya kanka.
Adamlar IBAN'a para açacak, IBAN'a açamıyorum.
İnternete bağlısın ama şu an.
Bağlı mıyım?
Bağlısın.
Aşırı yavaş. Belki dur bir şu an yine.
Al al telefonu yanına al.
Buranın IBAN'ı mı?
Kanka 100 lira falan dedi de bilmiyorum 100 lira atar mı da inanmıyorum da hani 100 TL anladım galiba, 100 lira falan atacak herhalde. Girmiyor internet.
Atar atar.
Girmiyor aga internet, Wi-Fi'ye giremiyor.
<laughs> Olsun abi.
Patladık ya.
Para da önemli. Ekmeğimizin peşindeyiz yani burada.
Aynen.
Neyse kanka yani durumlar böyle.
Böyle böyle işte takılıyoruz bakalım.
Hello, nice to meet you.
Neyse, how are you bro?
Very good, very good. Here chilling.
How was going to travel?
Very good. Everything is going well. I love this city. Yeah, lovely, lovely everything.
Where are you come from?
I'm from Spain.
How long you been travel?
I have been traveling for a month and I have like another half month remaining. So yeah, I will go back to Madrid after that.
And then you will go back or you will stay?
Yeah.
What do you think Asia?
I love Asia. Yeah, it's not my first time, it's second time, but yeah, I love Asia. And I'm now discovering new countries that I didn't know. Very different from Europe, where I come. Yeah,
Yeah.
Yeah.
Nice, nice.
Which country did you see in Asia?
that I like the most. I have been in here in Malaysia.
Malaysia, yeah.
What else? Hong Kong and I, Thailand, and yeah, that's it.
Hong Kong, Malaysia, Thailand. Yeah.
That's it for now.
That's it. It's three country for one month. It's okay. Yeah, it's okay.
Yeah, I'm going.
Also, will you visit one more country or something?
Yeah, Indonesia in a week.
Ah, Indonesia.
So
Yeah, it's you must go there. Bali, yeah, you will see.
yes, yeah, I will go to Bali and yeah,
You will. Yeah. Good country, yeah.
very nice.
Nice to meet you bro.
Me too, me too. Really nice to meet you.
Yeah.
Because where are you from?
Türkiye.
Turkey. Okay.
İstanbul.
Yeah, we are friends, yeah.
Yeah, okay. Is it?
The handpan guy. We was told you, yeah.
Yeah, that's the guy that you told me.
Yeah.
Yeah.
Seni söylemiştik kanka. Seni almaya gelecektik. Sonra bir dedik bir soralım falan, hostele bir girelim. O sırada sen uyuyormuşsun. Senin uyuyordun.
Adam 100 TL atmış ama 100 lira sanıyordum.
Ringgit mi?
Kurtardık gibi bir şey yani.
100 ringgit mi?
Yani burada bayağı sevinçliyiz yani 100 TL kazandık diye.
Yani burada bir hopladık zıpladık şu an ya.
Aynen.
<laughs> We earn 100 ringgit, bro.
<laughs> 100 TL kazandık.
<laughs>
<laughs> We are rich today.
Yeah, it's money is money.
Yes.
Yeah.
And what is your instrument? What do you play?
Handpan.
Okay.
Yeah, I was show
Yeah.
Yeah.
you.
You show me the pam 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 pam.
Yeah.
It's have a good frequency.
Yeah.
Yeah.
Very good, very good. Lovely.
So new instrument for humanity.
Yes.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Good. Lovely instrument.
Yeah. Alright guys. Durumlar böyle. Son sözlerini söyle abi.
Dünya turuna çıkmak istiyorsanız içinizden ne geliyorsa onu yapın. Ne beklentiye girin ne de başkasından bir medet umun. Takılın gidin ya. Böyle çok da takılmanıza gerek yok. Param yok, şuyum yok, buyum yok. Önemli değil yani. Devam et sen. Oluyor bir şekilde. <laughs>
Krallar, buralarda yavaş yavaş bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Şu abone ol, beğen zımbırtılarını falan filan kullanmayı unutmayın. Bizim bayağı burada müşteriler birikti. İşimize gücümüze dönelim. Sonra görüşürüz artık. Hadi bay bay.
Hadi bay.
Bye.
Haydi bak. Ha.
<laughs>
<laughs> Ya sen beni hep <laughs> sen hep beni trollüyorsun ya. <laughs>
Tamam. Sen de bay bay de.
Kısa günün kârı.
Sen de bay bay de.
Kaju ha?
Sen de.
Bay bay de, kapatıyoruz.
Videonun sonu mu?
Aynen.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Cesaretinizi toplayın ve gezmeye çıkın. Sadece bu kadar.
Aynen.
Gezebilirsiniz.
Aynen. Onay geldi, hadi bay bay.
İsim geldi aynen.
What did you get? What is that?
<laughs>
Ha?
What did you get? What did it give you?
O neymiş?